Diş teli, bir zamanlar insanların çok korktukları ama bir yandan da yaptırmak için de çok heveslendikleri fakat şimdi yerine pek çok fazla alternatif yönteminde bulunduğu bir tedavi. Diş teli daha çok çapraşıklık, yer darlığı ya da çenelerde dişlerin arasında daha doğrusu çok fazla aralıklar olduğunda en sık tercih edilen, yani hem estetik hem fonksiyon nedeniyle tercih edilen bir ortodontik tedavi çeşididir. Bu ortodontik tedavide çoğu zaman çapraşıklıktan doğan arayüz çürüklerinin engellenmesi, temizlemenin daha kolay hale getirilmesi hedeflenirken bununla beraber aslında estetik olarak da güldüğümüzde nizami dizilmiş, aralıkları belirgin olan, daha doğrusu temas noktaları belirgin olan, aralıkları çok fazla olmayan ve doğru bir şekilde kapanış ilişkisi içerisinde olan dişleri hedeflemekteyiz. Ortodontik tedavi günümüzde artık şeffaf plaklarla da yönlendirilebildiği gibi ben size aslında bugün biraz telin komponentlerinden bahsedeceğim. Diş teli dediğimiz materyal aslında bir telden oluşmamaktadır. Metal ya da seramik braket dediğimiz dişlerin üzerine takılan bu tarz küçük butonlarımız bulunmaktadır. Bu butonlar bazen kapaklı olabilir, bazen burada gördüğünüz gibi çıkıntılı olabilir. Bu butonların, yani bu braketlerin dişlerin üzerine yapıştırılmasını takiben, ki bu yapıştırılmanın belli bir düzeni vardır ve bir düzenek içerisinde yapılması gerekir. İçinden geçen bir metal tel bulunmaktadır. Bunlar genellikle nikel titanyum tellerden oluşturulurlar, elde edilirler. Bu tellerin aracılığıyla ve bu tellere verilen baskılar aracılığıyla buralardan, braketlerin üzerinden bağlanan lastikler ya da tel, daha ince tellerle çeşitli baskılar ve güç ayarlamaları yapılır. Bunlar aracılığıyla dişlerde konum değişiklikleri, köklerde pozisyon değişiklikleri yaratılarak dişler nizami bir hale ya da hedeflenen yerine doğru yönlendirilerek yapılan bir tedavidir. Çok uzun yıllardır uygulanmaktadır ve biraz kullanımı zorluklar içermekle beraber sonuçlar için gerçekten değerli olmaktadır.